Bu da başka bir gözlük mü? Üç gözlük mü getirdin sen?
Üç. Bu e, altı şey e, yakın, üstü uzak. Yani böyle aşağı bakınca yakın gözlüğü takmana gerek yok.
Bir uzak taktı, bir yakın taktı. Şimdi hem yakın hem uzak takıyor.
Ve aynı zamanda bu güneşe çıkınca kararıyor.
Klormatik, yaşlı gözlü. Bir bölüm daha çekecek olsak güneş gözlüğüyle çıkacaksın demek.
Yok, gözlüksüz çıkardım. Gerçekten görmüyorum ya. Bazen böyle mesela sen sana bakıyorum ya, şey oluyor böyle iki tane oluyor falan, böyle bir kontrastın falan oynuyor, böyle böyle gelip gidiyor.
İşte bunlar hep yaşlılık.
Hani eskiden antenli televizyonlar vardı ya, anten böyle hafif dönerdi, şey olurdu, görüntü böyle titrerdi falan, öyle oluyor yani. Yaşlılık tabii ki. Kabul ediyorum, ben yaşımı seviyorum. Olgun bir insanım. Prime dönemimdeyim. O yüzden
En verimli olduğun zamanlarda emekli oldun ama. Neyse ki üretmeye devam ediyorsun.
ed- evet.
Kıraathaneye de gidiyor olabilirdin.
Ama yeni nesille hiç anlaşamıyorum.
Güzel. Oh. Şimdi çarptı. Güzel.
Yeni, yeni nesille anlaşamıyorum gerçekten. Yani şey var. E, geçmişten böyle yaşlılar derken böyle yetmiş seksen yaşında insanlar gençleri hep böyle azarlar, şöyle yapma böyle yapma falan derler. Küçükken şey yapardım. Yaşlı işte falan derdim ama galiba onları anlamaya başlıyorum. Henüz o yaşlara gelmesem de.
Benim de kafam kaldırmıyor ya Eray.
Kaldırmıyor ya. Farklı bir dünya. Onların doğdukları dünyayla bizim büyüdüğümüz dünya çok farklı ya.
Sen niye anlaşamıyorsun yeni nesille?
Bu arada yani yeni nesilden kastım şu. Kendi e, ergenlik dönemime baktığımda o zamanki Eray'la da anlaşamazdım. Yani bu bir karakter durumu değil.
Bu iyi bir şey.
İyi bir şey mi?
E, iyi bir şey tabii ki. Sen deli misin ya? Yani her gün bir önceki gün lanet falan demen lazım zaten.
Yani yirmili yaşlarındaki, hele yirmi beş yaş öncesi Eray'ı ben unutmak istiyorum. Yani o o şey olan sürekli çok
Ay ben de çok bilmiş bir çocuğum. Ey, saçma, iğrenç valla.
ukala ukala tavırlar. Tamam, şu, şu anda da ukala olabilirim belki ama <laughs> daha tolere edilen. Bilmiyorum ya, şey var. Yeni e, nesil mi diyeyim, yeni e, işte ergenlik çağındaki insanlar, gençlerle diyeyim. E, pek böyle karşıma alıp konuşabileceğim hissi oluşmuyor. Yani yani onların derdi çok böyle şey gözümde işte büyüttüğün kadar büyük bir dert değil.
Neden?
Ya da önemsemesi gereken şeyler e, aslında da, daha küçük şeyleri, yani ona göre küçük olduğunu düşündüğü şeyleri önemsemesi gerekirken önemsememesi falan, böyle tamamen bir şey var. Bir tezat bir durum var bende. Anlaşamıyorum yani. Bir de hani bir kulağından girip bir kulağından çıkıyor kısmı var ya. Şimdi benim yeğenlerim var. Yani en yakınımda bu bunlara örnek onlar. Ee, yeğenlerim arasında bu arada hani e, sen yaşında da yeğenim var benim. Hani onun da ergenlik dönemini biliyorum ve şu anki dönemini biliyorum. Şu an onunla daha iyi anlaşıyorum mesela.
Yani bu yaşla alakalı işte kafasına bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor, algılamıyor, başka algılıyor, benim söylediklerimi anlamıyor. E bir yerde de ben de diyorum ki ulan o zaman konuşmayayım ya bununla diyorum. Yani aslında anlaşma kısmı boşa anlatıyorum minvalinde böyle bir düşünceyle şey yapıyorum, iletişimi kurmuyorum. Daha çok o anlasın, ha dinliyorum ben de.
Şimdi bu yaşadığın çok
Belki de eleştirdiğim şeyi ben yapıyorum bu arada.
yani bu yaşadığın çok normal. Çünkü bu, bu sadece ergenler ya da yeni nesil tarafıyla ilgili değil ki. Hayatta aynı dertleri olmayan, işte aynı yerden bakmayan, aynı seviyede düşünmeyen, düşünsel yetisi, farkındalığı çok daha paralel olmayan insanlarla da büyük ihtimalle aynı şeyi yaşıyorsundur. O yüzden ben burada çok yeni nesil diye bu yaşadığın çok normal, insanca ve olağan şeyi etiketlemek istemiyorum. Ama yeni nesille ben de sanki elli beş altmış yaşındayım. otuz yedi yaşındayım. Ee, yeni nesille açıkçası ben de çok iletişim kuramıyorum. Bunun çok bu söylediğin sebeplerle olan tarafını çok normal karşılıyorum ve çok da hoşuma gidiyor. Yani söylediğim bir şeyi dinlemeyip kendi yanlışını yapması konusunda ısrarcı olması. Kendimi de görüyorum yani. Ben şeyden çok rahatsızım yeni nesilde. Aslında yeni nesilde demeyeceğim bunu, insanlarda. Çünkü o kişiler de annesinin karnından bunu bilerek doğmadı yani. Böyle doğmadı sonuçta. Böyle filtresiz konuşuyorlar. O saygısızlık ve o zorbalık var ya ki çok yakın zamanda e, yine bir çocuğu dövdüler.
Evet evet.
Bir kızın evini basmaya gittiler başka bir şehirde. Neymiş işte bilmem bir şeyine bir şey söylemiş. Bıçakla basmaya gittiler.
Şey, akran zorbalığından bahsediyorsun.
Akran zorbalığı.
Hmm.
Ay ya şöyle ya bizim zamanımızda da çok vardı ama bu kadar görmüyorduk.
Vardı ya.
Ama ben biraz daha arttığını da düşünüyorum. Sırf bu sebeple, yani bu saygısızlık yüzünden ekseriyetle, yaşım ortaya çıksın diye böyle kelimeler kullanıyorum. Ekseriyetle <laughs> e, yeni nesille ben de iletişim kurarken zorlanıyorum. Çünkü saygı pek yok gibi geliyor bana.
Saygı yok ama ya şöyle e, tabii genelleyemeyiz. Hani az önce öyle bir hataya da düştüm aslında. Yeni nesille anlaşamıyorum diyorum ama e, aslında her çocuk, bizler de öyle.
Ben insanla anlaşamıyorum.
Bizler de öyle. Bizler de yani ailelerimizin e, bir yansımasıyız birebir olmasa da. Tabii ki üstüne bir şeyler koyuyorsun. Aldığın eğitim, terbiye.
Teşekkür ederim.
Yani e, bizi yetiştirme tarzlarının üstüne tabii ki insan bir şeyler koyuyor ama işte o zorbalık yapıyor dediğimiz, o akran zorbalığı yapıyor dediğimiz çocuk da ailesinden görüyor bu şiddeti. En yakınından görüyor bir şekilde. Normalleştiriyor bazı şeyleri. İşte o saygısızlığı normalleştiriyor. E, büyüğüne saygı da olabilir bu. Küçüğüne saygısızlık da olabilir. Yani anlatmak istediğimin bir yaş farkı da değil aslında bakarsan. İnsanın insana insanın sınırlarına olan saygısından bahsediyorum. Ee, evet bizlerin de hatası vardı. Benim de birçok çevremde arkadaşlarımın da vardı. İşte o yaşlarda diyorum ya, yirmi beş yaşından önceki erayı karşıma almak istemezdim. Utanacağım <laughs> davranışlarım oldu. Yani bunlar şey daha çok saflık.
Zorbalığın oldu mu Eray?
Hayır, asla olmadı. Çünkü ailemde öyle bir şey görmedim ben. Hani bilmiyorum. Yani.
Asıl konu bu. Yani hepimiz geçmişte utanacağımız hiç olmadı bir fotoğrafımız vardır yani. O emo saçlar başka bir şey falan.
Mutlaka. Tabii tabii tabii.
Ben de çok serseri zibidi bir kızdım. Yani zibidi derken çok çalışkandım falandım ama böyle dediğim dedik çaldığım düdük bir kızdım yani. Serseriydim gerçekten böyle.
Geçmiş za- geçmiş zaman mı?
Aykırıydım. Evet. Aykırı bir, bir şeydim.
Evet.
Böyle bir hep kendi kabuğumu kırayım derdindeydim.
İşte o belki de yaşın gereği bilmiyorum. Hani yaşanması gereği.
O yaşın gereği.
Evet.
Benim burada çok rahatsız olduğum şey, özellikle yine söylüyorum, sadece yeni nesil olarak çerçevelemek istemiyorum bunu, insanlarda zorbalık tarafı.
Evet evet.
Kişiler açık sözlülüğü, sınırsızlığı artık zorbalık olarak hayatlarının normali haline getirmiş durumdalar. Nitekim geçen işte bu çok yakın zamanda Instagram'da, sosyal medyada çok gördüğümüz işte bir beş kilo ver
Evet.
diyen teyze.
Bacakları çok kalın.
Sana ne? Bunu da bayağıdır söylemiyordum. İyi oldu, oh be, rahatladım. Ya sana ne?
Sen kimsin?
Senin ne haddine? İşte bunun, bu görüp bu kadar sinirleniyoruz ya.
Bu hakkı nasıl buluyorsun kendinde?
Ya bu hakkı buluyor. Yani şimdi bunu biz gördük ve sinirlendik. Fiziksel olarak bir yansıması vardı çünkü. İşte e, buna bu kadar çok sinirlenmemizin en büyük sebeplerinden biri de söylediği kişinin ne hissettiğini birebir fiziksel olarak görmemiz. Bunun bir de dijitalde yansıması var. Bunu ve dahasını sosyal medyada, yine böyle her seferinde sosyal medyaya laf atıyormuşum gibi oluyor ama o kadar çok insanlar yazıyor ki e, şuna bak bunu giymiş, aa şuna bak şöyle demiş, aa böyle mi şöyleymiş, işte kocana da yemek yapmayacaksan ne senin ne gerekliliğin var, ay karına da şunu yapmayacaksan yok sevgilin, yok çocuğun, yok anneliğin, yok sevgililiğin, bilmem neyin. Yani biz zorbalığı ve hadsizliği sadece fiziksel tarafta yapmıyoruz ki.
Evet.
Bunun şeyi de yok bu arada. Hani e, yeni nesilden bahsettik ama bu işte söylediğin örnek yaşlı başlı kadın yapıyor bunu.
Ya ya balık baştan kokuyor. Şimdi bunu söyleyen bir kadın şimdi torunuyla yürüdüğünü varsay yolda.
Evet.
Birine gördü. Direkt o muhataba söylemese şuna bak beş kilo da fazlası var. Ee, şunu da şuna bak dedi. Çocuk ne görüyorsa, ne hissediyorsa, ne hissettiriliyorsa onu yansıtıyor.
Aynen öyle. Şimdi günümüzde ben e, hani çevremdeki arkadaşlarımdan da görüyorum. E, günümüzde çocuk yetiştirmek de tabii şartlar da daha ya aslında şöyle bir sıkış.
Herkes çocuk sahibi olmasın. Oh be, rahatladım.
Evet ya sonunda söyledin bunu.
Ya bu bu kadar kolay, yani bu bu kadar basite indirgenecek bir şey değil. Çünkü sadece çocuk sahibi olan insanların anne babanın hayatını etkilemiyor ki. Yani üremek toplumsal bir mesele. Herkes de üremesin ya.
Ya Azade şey var. Şimdi bizim e, annelerimiz, babalarımız bizi işte ne bileyim belki sokağa salıyordu, oynuyorduk arkadaşlarımızla falan bir şeyimiz vardı.
Oh, rahatladım.
Ya da ne bileyim tamam işte şu saatte eve gel dersini çalış falan. Şimdi öyle bir dünya yok. Bizler ve bizlerin nesli çocuk yetiştirirken sıkıştırılmış bir nesiliz aslında. Yani bir yandan daha korumacıyız. Bir yandan da böyle
Ben kesinlikle buraya bağlamıyorum bunu Eray. Hiç de katılmıyorum.
e, bu çağdaki yani bizlerin neslindeki insanlarda da şöyle bir şey görüyorum. Abi şu örnek çok var. Okullar açılsın da bir rahat edeyim. Şimdi bu zihniyette bir aile yapısında olursan o çocuk sadece işte okulda arkadaşından gördüğü, her aile için söylemiyorum bunu. Üstüne titreyen çok insan var. Yakınındaki arkadaşından gördüğü gibi davranıyor. E, saygısızlığı e, arkadaşından öğreniyor. Belki kendi anne babasından alması gereken eğitimi, e, terbiyeyi arkadaşının davranışından alıyor. Bir de şey vardır ya o yaşlarda popülerlik. Popüler çocuk ne yaparsa o da onun arkasından gidiyor.
Bu söylediklerin günümüzün bir gerçeği. Ama zaten evrimsel süreçte de böyle olmuştur. Yani uyum sağlamak çok kıymetli. Ee, günümüzün gerçeği bu ve değiştiremiyoruz maalesef. Keşke hepimiz sokaklarda güvenli olsak. Sadece oyun oynamak için değil, normal gezmek için de. Ama ben sadece bu tarafa bağlamıyorum. İnsan ister sokakta olsun, ister evde olsun, e, yaptığı şeyin bedelini, karşılığını görmeli. Ee, ben biraz daha yeni nesilden ziyade maalesef ebeveynleri ve toplumu burada. Yani rol modelleri daha doğrusu bakım verenleri, rol modelleri sorumlu tutuyorum. Suçluyorum demek istemedim. Sorumlu tutuyorum. Birincisi e, her şey e, insanların etrafında dönüyor. En ufak bir konuda uyardığın zaman benim annem, babam, yani annem şöyle bir bakardı, annem şöyle yapardı. Büyük harfle Büyük harfle yazıyorum. Altın harflerle yazıyorum. Büyük ve altın harflerle yazıyorum diye bizim hatalarımız kategorize edilirdi.
Kategorileri var.
Hatta bir gün e, biz bir eve taşındık. Annem bizi hep mutfağa çekip kızıyordu. Misafir geldiğinde lafa karıştık. Başka bir şey oldu. Uyarma aslında. Kızma, şiddet değil de. E, taşındığımız ev açık mutfaktı. Çok mutlu olmuştum. Çünkü beni mutfağa çekemeyecekti annem. Ama dürtü kontrolü, davranış kontrolü, bir dakika ya ben bunu yapmamalıyım, bu kötü bir şey ya da benim bunu yapmaya, bunu söylemeye hakkım yok. Böyle böyle öğreniliyor. Yeni nesil yetişirken hiç kızamıyorsun.
Evet evet.
Hiçbir şey söyleyemiyorsun. Hakkın yok. Sen benim çocuğuma karışamazsın. Sen benim bilmem neye işte sen bana karışamazsın. Ben muhteşemim. Ben bu hayata hediyeyim. Bu dünya benim etrafımda geziyor. Bununla birlikte empati yeteneğimizi kaybediyoruz. Empati yetimizi kaybediyoruz. Çünkü fiziksel temasımız azaldı. Pandemide bunu ekstra gördük. Sürekli uyarılan bir zihnimiz var bildirimlerle. Yaptığımız, söylediğimiz eylemlerin çoğunun, özellikle işte dijital platformlar için söylüyorum, çoğunun karşılığını görmüyoruz. Yani ben birine üstündeki de iğrenç olmuş dediğimde yüzünü görmüyorum. Ne kadar etkilendiğini görmüyorum.
Evet.
Bedeliyle karşılaşmıyorum ve bu hayatta her şeyin bir bedeli var. Karşı tarafa güzel bir şey söylediğinde de bunun sana bir şeyi var.
Geri dönüşü var.
Geri dönüşü var. Bir bedeli de var yani.
Evet.
Sen de bir şey veriyorsun. E bunların hiçbiri yok. Sürekli kendimizle ilgileniyoruz. Bu kadar muhteşem değiliz. Bu kadar önemli değiliz. Evet, bir şeyleri değiştirebiliriz. Evet, inanırsak her şeyi yapabiliriz ama kendimizi de bu kadar büyütmesek mi?
Ya şu an e, tabii ben eğitime çok uzağım ama sen daha iyi bilirsin belki.
Evet.
E, güncel şeyde böyle milli eğitimin de müfredatlarına şeyi sokmuşlar artık. Anne babayla e, etkinlik gibi. Çünkü hani az önce söyledim ya, artık günümüzde insanlar aman okula gitsin de işte bir kafamı dinleyeyim durumuna geldiği için e, herhalde bunun farkındalar. Şey ödevleri veriyorlar çocuklara ilkokulda işte. Babanız e, küçükken hangi oyunları oynuyordu? İlkokul iki seviyesinde falan. Ya aslında oradaki şey değil ki, ödev mi bu yani, işte dokuz taş ne bileyim istop atıyorum yani şu an.
Olması gereken ödev de bence bu zaten.
Evet yani gidiyor çocuk babasına soruyor. Babası diyor ki, babası da çocukluğuna dönüyor belki. Aslında buradaki iletişim bir yandan da çocuğun ödev yapmasından ziyade e, anneye babaya da bir şey misyon yüklemek. Belki onu da onunla birlikte çalıştırmak.
Ama burada ne kadar rol model oluyor? Şimdi yeni nesilde görülen şeylerden bir tanesi ki bence artık bu yine dediğim gibi yeni nesil olarak sınırlandırmamak lazım.
Evet. Evet evet.
E, mizahla zorbalığı arasındaki sınır kalkmış durumda.
Şaka yaptık ya.
Evet.
Hayır, bu şaka değil. Bu mizah değil. Her şey güldürmüyor ve bu saygısızlık, bu zorbalık.
Saygısızlık.
Bu artık duygusuzluk, bu vicdansızlık, bu kötülük ve çok büyük bir kötülük.
Bak bu söylediğini destekleyecek bir örnek anlatayım. Ee, yakın zamanda işte Marmara İstasyonu'ndayım. İşte tren bekliyorum. Ee, otomatlardan su alacağım. Ee, ilk defa yapıyorum bunu. Hiç deneyimim yok. Ya düğmeye basıyorum basıyorum. Kartımı okutacağım. Yok, su düşmüyor. Arkamdan böyle bir kız sesi, şey böyle lise öğrencileri duruyor arkamda. Bir tanesi öf hadi alacaksan al ya diye böyle bir cümle geldi, tamam mı? Lan kafamı çevirdim, aralarında konuşuyorlar. Ama laf bana yani, tamam mı? Hani böyle bir şey. Sonra döndüm ben dedim siz de alacaksınız dedim, buyurun siz alın falan. Bir tanesi atladı. Muhtemelen arkadaşının ayıbını kapatmak için.
Daha vicdanlı olan, insan olan.
Daha vicdanlı olarak. Evet dedi abi ben alacağım falan dedi. Ondan sonra aldı. Ben de hatta şey yaptım. Onu biraz da motive ettim. Bana da dedim öğretir misin nasıl alacağını falan. İşte şuraya basıyorsunuz buraya çat çat kız aldı suyunu. Yani şuna gireceğim. Arkadaki bana, yani ben belki onun iki katı yaşındayım, yani daha da büyüğüm. Bana laf atıyor bariz bir şekilde alacaksan al ve hiç ilgisi yok. Su falan almayacak. Sadece benle işte o dediğin o mizahla e, şeyin saygısızlığın arasındaki çizginin koptuğunu gösteren bir örnek.
Burada ne var biliyor musun? Ee, aldığım notlardan söyleyeceğim.
Hmm.
Bu filtresiz konuşma, empati eksikliğine çalışırken. Gelişim çağında benlik inşası ve dikkat çekme ihtiyacı. Lise, ortaokul, ben varım, tam ergenlik, yeni nesil dediğimiz o jenerasyon.
Evet. İşte tam ergenlik. Evet.
Biz evet, görülme, popüler olma vardır ya, böyle sınıfın en arkasında oturur bir şey yapar, dürter, hep hocaya bir sataşır.
Kimliğinin oturmaya başlaması böyle bir arayış içerisinde. Evet. Evet.
O, bu yeni neslin benlik algısı, dikkat çekme ihtiyacı ama bu artık zorbalığa doğru gidiyor. Yer almak için, popüler olmak için, sözünün geçmesi için, herkesin onu konuşması için.
Aslında orada arkadaşına yapıyor değil mi şovunu? Yani benlik bir şeyi yok.
Senlik hiçbir şey yok.
Evet.
Seninle bir derdi yok. Olamaz da yani. Seni tanımıyor etmiyor. Ama bak görüyor musun?
Evet.
Ben konuştum. Bak ben bunu yaptım. Tamamen bu tarafta.
Arkadaşları da gülüyorsa falan tamam işte güldürdüm arkadaşlarımı.
E tabii e, gidip başka yerde konuşulacak, edilecek. Ya serserilik hep prim yapıyor.
Tabii. Evet.
Yani şu an işte yeni bir dizi var hatta, bakıyorum ben arada. Yani televizyon açıldığında orada da bir grup öğrenci zorbalar. Ama anneleri de zorbaymış. Ve hala anneleri de zorbalık yapıyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu e, filtresiz konuşması yeni neslin saygısızlığı ve bir sonraki aşama zorbalığı. Sadece akran zorbalığı değil, öğretmenine zorbalığı, saygısızlığı, işte hiç tanımadığı, sadece durakta karşılaştığı birine zorbalığı. Ee, bunun en temel sebeplerinden biri empatinin eşiğinin düşmüş olması.
Buna da üç şey sebep oluyor aslında. Bir tanesi işte bu gelişimsel taraf söyledik, benlik inşası. Bir diğeri ebeveynin öğretmenin rol model olmaması. Yani artık hiç kimsenin hiçbir şeye sabrı da yok, hali de yok. Yani zaten e, dünya, zaten dertlerimiz yeteri kadar varken yüreğimiz, ya bizim orada bir laf var, yüreğim tükendi.
Evet, evet.
Annem de bunu çok söyler bize. Bugün annemi de çok anmış oldum. E, yüreğim tükendi. Herkesin yüreği tükenmiş durumda. E, öğretmenler tarafına baktığımda birebir şahit olduğum için söylüyorum bunu. Çok fazla şey yapmak isteyen öğretmenler var. Fakat ailede bunun karşılığını göremiyor.
Evet.
Aile diyor ki hayır, bunu böyle yapamazsın. Benim çocuğum özgüvenli olacak.
İşte eskiden öyle değildi bizim çocukluğumuzda.
Eskiden öyle değildi. Öğretmene çok büyük saygı, çok büyük saygı vardı.
Öğretmenin dediğini yap. Tabii.
Eti senin kemiği benim diye teslim ediliyordu.
Evet. Aynen öyle.
Belki o kadarı da yanlış. Yani o eskiden işte okullarda, devlet okullarında yaşadığımız şeyleri falan da ben hikayeleri de hatırlıyorum.
Evet. Evet.
O kadarı da yanlış ama velinin şu an böyle bir tavırda olması da yanlış. Bir sebebi de ki bence en büyük sebebi ve jenerasyon fark etmeksizin olmasının sebebi duygu regülasyonu. Duygularımızı tanımıyoruz, tanımlayamıyoruz. Duygularımızı tanımlayamadığımız için, duygularımızı düzenleme becerisi olmadığı için empati yetimiz de gelişemiyor. Bu üçü en temelde bizi o işte beş kilo fazlam var. Ya belki orada sadece kıskandı. Belki kızın öyle giyinmesini kıskandı. Belki gençliğini kıskandı.
Gençliğini kıskandı. Evet.
Özgüvenini, gülen yüzünü kıskandı.
Mutluluğunu.
Evet, mutluluğunu kıskandı. Dönüp de sormuyor yani kendine, benim de benim de ne haddime ya? Benim de ne işim var diye sormuyor.
Ben bunu bir arkadaşıma gönderdim. Ee, arkadaşım da benzer bir şey yaşamıştı. Çünkü, çünkü benle paylaşmıştı. Önce bir küfür etti. Sana ne dedi? Sen de yaşlı kokuyorsun dedi bana. <laughs> Çok güldüm.
Bir tanesi de şey yazmış. Abla sen de orada deseydin ya senin de beş senen kaldı diye. <laughs> Yani işte orada insan böyle bir bu tarz olaylarda savaş, don, kaç, sempati, yani sinir sistemimiz bu üçünden biriyle tepki veriyor ya, kızcağız donmuş yani. Bu arada ben de dondum.
Evet.
Bir an düşündüm, biri bana öyle beş kilo fazlam var dese ne derim diye. Bilmiyorum. Bazı insanlar donuyor, bazıları umursamıyor, bazıları da bunu dert edip depresyona giriyor ve karşı taraf lafını söyleyip defolup gidiyor yani.
Ya en acısı da şey ya, akşam olur. Lan orada şunun cevabını veremedim falan. O iç, içten içe yer ya seni. O çok kötü bir şey ya.
Sorma ya, sorma. Ben ama şeyle şöyle bir örnek vereceğim.
Şunu diyemedim. Keşke diyeydim.
Ee, iki köpek annesi olarak ve çok fazla köpek videosu da gördüğüm ve eğitimleriyle ilgilendiğim için. Belki böyle köpek ve insan çok match etmek Doğru olmayabilir.
Doğru değil.
İnsanlar rahatsız olabilir ama yani memeli memeli abi. Ee, anne terbiyesi görmemiş köpekle anne terbiyesi görmüş köpek arasında çok büyük fark var.
Hmm.
Köpekte bu kadar ilkel insana göre. Daha ilkel bir canlıda bile, ki duygusal olarak bence bizden çok daha iyiler. Bu kadar fark ediyorsa ebeveyn terbiyesi, çok anne olarak sınırlamak istemiyorum, çok cinsiyetçi yaklaşmak istemiyorum. Ebeveyn terbiyesi bu kadar fark ediyorsa insandakini düşün. Yani biz, bizim bu e, zorbalıkla, filtresiz konuşmayla, hadsizlikle mücadele etmek için öncelikle farkındalığa ihtiyacımız var.
Doğru.
Rol modele, bir iyi bir rol modele, farkındalığa ihtiyacımız var. Eğer bir özellikle işte çocuğunuz, yeğeniniz, komşunuzun çocuğu vesaire bir ergen zorbalık yapıyorsa, hadsizlik yapıyorsa, saygısızlık yapıyorsa ona kızmak yerine önce dönüp bakıp ya bu çocuk bunu benden nasıl öğrendi diye sormak lazım.
Evet. Herkes çocuk sahibi olmasın <laughs> diye bağlayabilir miyiz?
Herkes çocuk, yani herkes zaten çocuk sahibi olmasın. Mümkünse bu bu kadar kolay bir şey değil. Bir buna bakmak lazım. Ee, empati tarafını çocukta, kişide nasıl geliştirebiliriz? Buna bakmak lazım. Düşünmeyi, sorgulamayı arttırmak lazım. Bir de bence biraz daha hani böyle bir toplumla olan ilişkimizde daha sosyal olsak, daha arkadaş ortamında olsak, çocuk yaptığı şeylerin bedelini ödeyebilse, aynı şekilde yetişkinler de. Biri öyle bir yorum yazdığında çat lafı versek çok daha tatlı olur sanki.
Evet.
Mesela son zamanlarda çok fazla e, bu aralar peş peşe etkinliklere gidiyorum. İşte bu İ K zirvesi de var, teknoloji tarafı da var. Tahmin ve takdir edersin ki hep yapay zeka konuşuyor, konuşuluyor. Hayatımızı nasıl değiştirecek, nasıl dönüştürecek vesaire. Bütün zirvelerin, bütün toplantıların temelinde yapay zeka ile ilgili konuşulan bir şey var. O da artık insan, insanı anlamak, insanla iyi ilişkiler kurmak her zamankinden daha kıymetli olacak. Çünkü öteki işleri zaten robotlar, makineler, bilgisayarlar hallediyor. Geçen hafta gittiğim insan odaklı insan kaynakları kongresinde de aynı şey söylendi. Ondan önceki hafta gittiğim e, işletmeler için işte SaaS Bridge diye bir etkinlik vardı. Orada da aynı şey söylendi yapay zeka için. O yüzden biraz daha e, sanıyorum artık hepimizin kariyer hedefi öncelikli olarak iyi insan olmak olmalı.
Belki çocuklarımız için de hangi üniversiteyi okuyacak, hangi bölümü okuyacaktan önce e, toplumun, ailelerin, öğretmenlerin yaratacağı en kıymetli kariyer empati yetisi yüksek insan olarak yetiştirmek.
Evet, son mesajımızı da verdik. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.